Hepimizin, herkesin zor zamanları olmuştur kardeşlerim. Bir ömür yaşıyoruz, bir bilinmezi yaşıyoruz ve bu bilinmezin içerisinde her şey mümkündür. Huzurlu, mutlu anlarımız olduğu gibi sıkıntılı, üzgün anlarımız da olacaktır kardeşlerim. Bakın, sıkıntılı, her şeyin üzerinize üzerinize geldiğini düşündüğünüz anlarda, bir çıkmazın içerisindeymiş gibi hissettiğinizde, mengeneyle sanki sizi sıkıştırıyorlarmış gibi düşündüğünüzde kardeşlerim, yapacağınız birkaç madde var. Onları hayatınıza geçirin, İnşallah o sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız kardeşlerim. Bir kere hiçbir sıkıntı yoktur ki geçmeyen, geçmeyecek olan. Onları düşünün. Daha önce muhakkak böyle sıkıntılarla karşılaşmışsınızdır kardeşlerim. Onları hatırlayın. Bu sizi zaten rahatlatacaktır. Geleceğe dair adım atmanızı hızlandıracaktır. Bir, hareket edeceksiniz. Daha fazla hareket edeceksiniz. Yürüyeceksiniz, koşacaksınız, antrenman yapacaksınız, fiziksel aktivitelere koşacaksınız ama hareketinizi artıracaksınız kardeşlerim. İkincisi, bakın bu da çok önemli maddelerden bir tanesi kardeşlerim. Hayatınızı görev bilinciyle yaşayacaksınız. Kendinizi kaptırmayacaksınız. O e, hissiyatın içerisine gömmeyeceksiniz. Görev bilinciyle keyif alsanız da almasanız da hangi işle meşgulseniz o işe devam edeceksiniz kardeşlerim. Üçüncüsü, bakın bu da çok önemli maddelerden biri. Erken kalkacaksınız. Erken kalkacaksınız, günü üzerinize doğurmayacaksınız, güneşi üzerinize değdirmeyeceksiniz kardeşlerim. Ondan önce uyanacaksınız, güneşi selamlayacaksınız. Bu da zaten motivasyonunuzu artıracak hayata karşı kardeşlerim. Bir de uykunuzu alın, uykunuzu çok güzel bir şekilde karşılayın ihtiyacınızı. Çünkü uyku psikolojik tedavi merkezidir kardeşlerim. İyi dinlendiğinizde, uykunuzu iyi aldığınızda güzel kardeşlerim, zaten birçok psikolojik tedaviyi de gerçekleştirmiş olacaksınız. Güne hazırlıklı bir şekilde girmiş olacaksınız. Ve şu tebessümü asla asla ne yaşarsanız yaşayın yüzünüzden eksik etmeyeceksiniz. Çünkü gülümsemek serotonin hormonunu aktif etmek demektir. Gülümsemek mutluluğa dair koşmak demektir kardeşlerim. Bunları uyguladığınızda ve istikrarlı bir şekilde devam ettiğinizde sıkıntınız ne olursa olsun hafifleyecek ve belli bir zaman sonra da inşallah geçmiş gitmiş olacaktır. Daha öncekiler gibi kardeşlerim. Siz neleri atlattınız, neleri atlattınız. Bunu da atlatırsınız, bunları da atlatacaksınız. Atlatacağız. Ömür yaşıyoruz, yaşamak zorundayız. Sevgi ve muhabbetle.